İş hayatında çok yaygın bir inanç var. Ne kadar çok bilgiye sahip olursan o kadar iyi kararlar verirsin. Keşke öyle olsaydı. Hepimiz için hayat çok daha kolay olurdu ama gel gör gerçekler böyle değil. Aşırı bilgi karar kaliteni arttırmaz. Aksine bulanıklaştırır. Şöyle bir gününü düşünsene. Onlarca bildirim, yüzlerce mesaj alıyorsun. Bitmeyen akışlara maruz kalıyorsun. Hepsi bilgi gibi gözüküyor, öyle değil mi? Ama çoğu sadece zihinsel kalabalık. Ve fark etmeden şunu yapıyorsun. Zihin her gelen bilgiyi içeri alan bir açık kapı gibi çalışmaya başlıyor. Kapı açık ama turnike bozuk. Her gelen içeri giriyor. Hiçbir filtre yok. Burada yaptığımız temel varsayım şu. Daha fazla bilgi, daha iyi kararlar. Ama zihin böyle çalışmıyor. Zihin sınırsız bir depo değil. Keşke öyle olsa, hepimizin kafasında böyle iki terabaytlık S S D olsa ama zihin önceliklendirmek zorunda olan bir sistem. Her gelen bilgiyi tutmak için değil, neyin önemli olduğuna karar vermek için çalışıyor. Ama gereğinden fazla bilgiyle çalıştığında zihin aynı anda üç şeyi yapmak zorunda kalıyor. Bunlardan biri karşılaştırmak, diğeri elemek, diğeri ise karar vermek. Bu üçlü yük arttıkça karar süreci derinleşmiyor. Tam tersi yüzeyselleşiyor. Yani daha çok biliyorsun ama daha az ve daha kötü kararlar veriyorsun. Bugün veri denizinin içinde yüzüyoruz ama karar anı geldiğinde hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Netleşemiyorum. Sorun, sorun gereksiz olanı ayırt edememek. Bir örnek düşün. LinkedIn'e giriyorsun. Bir sürü makale kaydediyorsun, gönderiler, beğeniyorsun. Hatta bir tanesine buna daha sonradan bakmalıyım diyorsun. İçerikler birikiyor, birikiyor, birikiyor. Hepsi bilgi gibi duruyor, öyle değil mi? Ama hiçbiri seni karara yaklaştırmıyor. Sadece zihninde yer tutuyor ve zihnini tetikte tutuyor. Tetikte olmak karar vermekle aynı şey değil. Sadece zihinsel enerji kaybı. Ve sonunda yine aynı noktaya, yine aynı cümleye geliyoruz. Ben biraz daha bakayım. Bu cümle kararını ertelediğinin resmidir. Gün içinde yüzlerce mail alıyorsun, çoğu da şu yüzden. Yani sen de C C'de ol, senin de haberin olsun. Şimdi bu haberim olsun kültürü karar kaliteni sistematik olarak düşürüyor. Her maili zihninde küçük bir pencereye sığdırıyorsun ve açık pencere sayısı arttıkça zihnin enerjisini kaybediyor. Sonra çok yoğundum diyorsun. Aslında sorun yoğunluk değil, dağınıklık.
Burada kritik bir ayrım var. Sorun az bilmek değil, sorun gereksiz olanı ayırt edememek. Zihin daha fazla veriyle güçlenmez. Zihin doğru veriyi seçtiğinde güçlenir. Ve buna bağlı olarak kontrol her şeyi bilmekten gelmez. Kontrol karar kaliteni koruyacak şekilde neyi dışarıda bırakacağını bilmekten gelir. Belki de bugün kendine sadece şunu sormakta fayda var. Gerçekten hangi bilgiyi bilmem gerekiyor? Hangisini sadece maruz kaldığım için alıyorum? Cevabı hemen bulmak zorunda değilsin. Sadece fark et. Çünkü fark etmek karar kalitesini arttırmanın ilk adımıdır. Eğer hızlı ama etkisiz cevaplar seni kesmiyorsa, doğru soruların peşinden giden videolar işte tam burada.